Oğlum ne haber? Benim oğlan bu Kübra. Sen tanıyor musun bunu, benim oğlanı?
Karamürsel mi ismi?
Yok yok. Bunun ismini biliyor musun? Bunun ismi Müdür.
Ne?
Müdür.
Müdür kaçtı.
<laughs>
Ha.
Me and Louise, we never had much luck.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Dur ben de geleyim.
Bugün
Evet, videonun açılışını yapıyoruz arkadaşlar. Demin yanma tehlikesi geçirdim. Bu hemen yanacak bir şey değil mi? Vallahi alev alırım ya.
evet.
Sinan bize bugün, yani Sinan'ın yanında video çekiyorsak etsiz olmaz arkadaşlar. <laughs> Geçen tavuk, balık, et, ahtapot.
Kesinlikle. Ahtapot, yılan.
<laughs> Yeter mi?
Evet Kübra'cığım yeter. Vallahi.
Sinan dikkat et yine de.
He says it's burn. He wants to take off.
Şef Sinan. <laughs> Anlat bakayım Sinan, ne yapıyorsun bize şimdi?
Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde yağ koymuyoruz. Kokoreçin kendi yağı.
Kokoreçin kendi yağıyla yapılabiliyor.
Kendi yağıyla yapıyoruz, evet. Hiç baharat, tuz, hiçbir şey koymuyoruz şu safhada.
Oo,
Kokoreçi kendi yağında kavuracağız güzelce böyle.
Hı hı.
En sonunda böyle tam çıtır çıtır olduktan sonra baharatlar yanmaması gerekiyor.
Evet.
Son 5 dakika baharatını ve tuzunu, karabiberini, pul biberini artık neyse hepsini ekleyeceğiz.
Hı hı. Hadi bakalım.
Oğlum, bıyıkların yanacak, uğraşacağız seninle. Ameliyat öncesi.
Sinan ya çok güzel ya. Böyle ateş başında bekliyoruz, oturuyoruz. Bir yanımızda köpekler, bir yanımızda kediler. Biliyor, zaten bir önceki videoyu izledilerse biliyorlardır burayı.
Baba! Baba! Utangaç baba.
Bu ne sesi?
Hangisi?
Böyle çat çut ses çıkıyor. Bir şey söyleyeceğim. Hızlı yapmama bir etkisi var mı?
Kesinlikle hızlı yap.
Çok mu hızlı yapmam lazım?
Evet Kübra, bu işi becerirsin, ben biliyorum, inanıyorum sana.
<laughs> Böyle çok hızlı yapmamın etkisi var mı?
Kübra tabii ki de hızlı yapmanın etkisi var. Orman yangınlarında lodos, fırtına hepsinin etkisi ne kadar fazla.
Sinan ama bak durunca gidiyor. Buna bence erkek gücü lazım. <laughs>
<laughs> Kübra'nın ateşle imtihanı, hadi bakalım. Kübra, annene şikayet edeceğim seni.
Sinan duman dışında bir şey çıkmıyor Sinan.
O biraz kendinden yansın. Kübra'nın yakmayı beceremediği bir ateş.
<laughs> Evet, yakamadım ama çok uğraştım.
Bence geçin onu soba yakalım.
Kübra, Allah'tan sen Survivor'a gitmiyorsun ha.
Evet. <laughs>
Survivor'da seni tekme tokat döverler.
Ben hayatta gitmem öyle yerlere.
<laughs> Niye?
Zaten beni bekliyorlardı. Sinan ama bak biraz sanki böyle nedir o?
Sen... Bak Kübra'cığım, sen aynı açıdan tut.
Sen yap.
Ama terliklerimi çekme, tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Sen yap da göreyim hadi. Oo, vay Sinan. Hareketlenme başladı. <laughs> O Sinan geberdim. Ön kamerayla kendimi çekiyormuş. Sinan çok kötü. Ay Sinan makyajım aktı resmen. <laughs> Ama açınca havayla buluşuyor değil mi? O yüzden oluyor.
Evet, havayla buluşturdum onu.
<laughs> Artık çay içebiliriz. Zehirlendim ya.
Ay Kübra.
Sinan bir daha yap. <laughs>
Hayır.
Yürüyerek dans et bakayım aynı şekilde. <laughs> Evet.
Over.
<laughs> Sinan geçen burada yumurta yapıyordun. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi terbiyeli tavuk çorbası yaptım.
Neden terbiyeli tavuk çorbası yapıyorsun söyle bakayım. Ay.
Çok terbiyesiz bir tavuk vardı, yakaladım.
Hayır, çünkü ben hastayım diye bana çorba yapıyor.
Evet.
İnsan böyle der.
Kübra için yaptım vallahi bak.
Allah.
Kübra.
Ne?
Kore maskesi, yüz maskesi.
Ne? Aa. Aa,
Artık bu markanın satışını yapacağım İstanbul'da.
bunu yok mu satışı?
Aa, daha yeni geliyorlar işte.
Günaydın arkadaşlar. Bu hafta sonu yine Sinan'la birlikteyim. Yine geçen videomuzda olduğumuz yere geldik. Neresi burası Sinancığım? Söyle bakalım.
Evet arkadaşlar, burası Assos'a yakın. Yaklaşık 15-20 kilometre uzaklıkta Bektaş Köyü denilen bir köydeyiz. Dilek ve Deniz Hanımların evindeyiz. Burada misafiriz. Üçüncü günümüz, pardon. İkinci günümüz bugün.
Aynen.
Yarın üçüncü günümüz olacak.
Dün çok yorgun olduğumuz için sadece işte akşam geldik, yemeğimizi falan yedik. Şimdi bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Sinan'la köpek muayenesi yapmaya gideceğiz. Köpeklerin genel muayenesi yapılacak. Kulakta problem vardı galiba bir tanesinin.
Evet.
Kulağına bakacağız. Sadece genel muayene, hafta içi Sinan'ın kliniğine transfer edeceğiz zaten köpekleri. Sonra yarın da ne yapıyoruz?
Yarın kedilerimiz var. Bu kedileri biz alacağız, yakalayacağız. Geçici olarak bir yere muhafaza edeceğiz. Ondan sonra ertesi gün kliniğimize operasyon için götüreceğiz. Türkiye'deki çoğu bölgede olduğu gibi hayvanlar çok çok ürüyorlar. Bunların bir şekilde kontrol altına alınması gerekiyor. Neden kontrol altına alınması gerekiyor? Hayvanların uzun sene, uzun ömürlü olmaları için, daha sağlıklı olmaları için kısırlaştırma, antiparaziter mücadele yapılması gerekiyor. Bu kontrolü sağlamak adına yarın birkaç noktada, birkaç lokasyondaki kedileri alacağız. Ertesi günde tekrar kliniğimize götürüp kısırlaştırdıktan sonra İç ve dış antiparaziter mücadelesini yaptıktan sonra, ki talep ederlerse kuduz aşısını da yaptıktan sonra alındıkları lokasyonu tekrar geri bırakacağız.
Bırakacağız. Evet. Hafta sonu kısıtlamaları var.
Buna ilaveten
O yüzden sokaklarda bir tek biz olacağız.
aynen.
Aynen.
Biraz rahatlığını çıkarıyoruz ama aslında yine diken üstündeyiz çünkü anlayışla karşılamayabiliyorlar bazen, bazı sıkıntılar çıkabiliyor.
Evet, o konu rahat. <laughs> Evet.
Bundan ziyade bugünkü gideceğimiz 3 hasta benim kliniğimde zaten devamlı hastaları.
Hı hı.
Fakat kliniğimden yaklaşık 63-70 kilometre mesafede uzaktalar.
Aynen.
70 kilometre aynen Çanakkale Assos'talar.
Sen Akçay'dasın. Onlar şu anda neredeler? Assos'ta.
Bunlar Golden ırkı. Bir tanesi de Akbaş ırkı. İki Golden bir Akbaş ırkı.
Akbaş.
Bunların bir genel muayenesini yapacağız. Geçmişte kulak rahatsızlıkları vardı. Kulakları uzun olduğu için ve çok çeşitli bitkiler yetiştiği için pisi pisi otu dediğimiz otlar yetişiyor. Bu otlar da kulak içine girip kulak içerisinde enfeksiyona sebep olabiliyorlar. İrin akıntısı vesaire söz konusu olabiliyor.
Bir köpekte de dermatit vardı.
Aynen. Gece dediğimiz bir köpeğimizde hem atopik dermatit dediğimiz bir şikayetleri var. Tabii bunun niteliğini muayene sonucunda, daha doğrusu testler sonucunda karar vereceğiz nedir ne değildir tam teşhis noktasında. Şu anlık aslında çok hasta var.
Ay.
Bekleyen hastalar da çok bu bölgede. Biraz kuytuda kalıyor.
Sadece bu haftayla sınırlı kalmayacak arkadaşlar. Sinan böyle periyodik olarak hafta sonları geliyor kedi operasyonları için ya da genel muayeneler için. Çünkü gerçekten uzak, bazen araçları olmayan insanların ulaşım desteği de çok fazla yok. O yüzden Sinan geliyor sağ olsun, buradaki hasta sahiplerinin hayvanlarına bakıyor. Gerçekten yani bu aslında çok önemli bir şey. Yani bir bakıma seyyar veteriner hekim gibi oluyor ama birçok hayvana da sağlık desteği sunmuş oluyor.
Ya kesinlikle öyle. Aynen.
Çok çok güzel bir şey. Yani o yüzden arkadaşımı tebrik ediyorum.
Sağ ol canım.
Ama bir şey söyleyeyim mi Sinan? Her hafta sonu geldiğimde o kadar mutlu oluyorum ki. Tam böyle doğal ortamında arkadaşlar gidiyoruz, böyle doğal ortamında muayene ediyoruz hayvanları. Ondan sonra arabayı alıyoruz, Sinan'ın kliniğine götürüyoruz. Çok güzel bence. Sadece klinik ortamında olmaktansa hem hayvanları doğal ortamda görmüş oluyoruz, hem de hayvan sahipleri böyle daha iyi karşılıyor bu tarz durumları bence.
Sağ ol. Ya kesinlikle tabii bir de şöyle. Aslında ben sokak hayvanı kavramına tamamen karşıyım. Sokak alanına bunları oturtmak, bence bunları dışlamak oluyor. Aslında sokakta bizler de varız. Bir sokak insanı kelimesi nasıl sıcak bakmıyorsak sokak hayvanları kelimesine de sıcak bakmıyoruz.
Evet.
Sokak hayvanı değil de gönül dostu olarak nitelendiriyoruz. Bu gönül dostlarına da ilerleyen zamanlarda çeşitli projelerimiz var. Ufak ufak.
Var.
Haklının daha fazla dile getirilmesi adına çeşitli projelerimiz olacak. Özellikle bir tanesine ufak bir ipucu vereyim buradan da. Durum olmayan hayvanseverler için, durum olmayan hayvan sahipleri için ve veya sokakta tamamen kendi başına yaşamaya çalışan, acı çeken hayvanlar için çeşitli projelerimiz var. Bunu aslında çok reklam olmasını da istemiyorum. Hani burada da çok fazla dinlendirmek de istemiyorum ama yine de bence iyiliğin reklam olmaz. Bir etkileşime girer.
Etkileşim olması çok önemli.
Evet, belki bir noktaya belki dokunuruz. Belki bu konuda çok duyarlı olmayan insanlar bir ne diyor ona?
Duyarlı pozisyona girebilirler belki.
Duyarlı hale gelebilirler.
Duyarlı, aynen bu kelime daha doğru. Duyarlı hale gelebilirler. Bunu yapmaya çalışacağız.
Buraya ancak hafta sonları gelebiliyorum ama gelmek için can atıyorum arkadaşlar. Hayvanları ne kadar sevdim biliyorsunuz. İleride yakın bir zamanda inşallah Sinan'la daha ortak projeler gerçekleştireceğiz.
İnşallah inşallah. Bu arada Kübra gerçekten, Kübra'yı methetmek için söylemiyorum. Çalışkan bir arkadaş. Ufak tefek videolar da çekeceğiz üniversite anıları adı altında.
Aa evet, bak bunu iyi hatırlattın.
Tamam.
Sinancımla fakülte anılarımızı çekeceğiz.
Arkadaşlar istemiş, rica etmişler. Ben de Kübra rica etti. Ben de söz verdim. Tamam dedim.
Evet.
Çok güzel anılarımız var aslında Kübra'yla. Gerçekten Kübra'yı kalem arkadaşım diyorum. Aynı masadan, aynı şeylerden geçtik. Çok stresli bir eğitim süreci var. Çok kutsal bir meslek. Çok okumak gerekiyor, çok araştırmak gerekiyor ki biz daha yolun çok çok daha başındayız.
Tabii canım, daha mezun olalı ne kadar oldu?
Evet. Kesinlikle daha sadece şu an kapıyı açıp içeri girmiş pozisyonda. Kendimizi konumda görüyoruz. Daha kaç...
Biz okulu şöyle tanımlıyoruz. Okuduktan sonra eğer hiçbir şey yapmazsan sadece diploman oluyor. Yani genel geçer bilgileri öğreniyorsun. Üzerine koymak, kendini geliştirmek sana bağlı. Yani kişinin kendisine bağlı. Ya, sağlık böyle bir şey.
Ya kesinlikle çok ciddi.
Sağlıkla ilgilenen herkes gerçekten kendini geliştirmesi gerekiyor.
Aynen.
Düz sıradan bir şekilde yaşamaması lazım.
Aynen.
Biraz araştırmacı yönünün kuvvetli olması gerekiyor insanların diye düşünüyorum.
Şöyle düşünün. Ben bazen empati kuruyorum. Masaya gelen bir hayvanın gözlerine baktığım zaman o an dünyayla bütün bağlantım kesiliyor. Çünkü canlının yerine kendimi koyduğum zaman bana nasıl özen gösterilmesi gerekiyorsa, bana nasıl hassas davranılması gerekiyorsa aynı davranışı o canlıya da göstermeye çalışıyoruz.
Evet.
Bunu atlamamak gerekiyor. Bizim işimiz tamamen aslında hayvanlarla değil. Hasta sahibini de tatmin etmeniz gerekiyor. İster istemez çok seviyorlar, o an mantıklı düşünemeyebiliyorlar, tamamen duygusal yaklaşabiliyorlar. Bu duygusallık onları bazen yanlış davranışa itebiliyor. Bizim de burada bize de büyük iş düşüyor. Biz hem psikoloğuz bu konuda, değil mi?
<laughs> Evet.
Hem insan hem de hayvan psikolojisi konusunda çok hakim olmanız gerekiyor. Çok hassas davranmanız gerekiyor.
Şu an bu horoza girecek.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Durum böyle arkadaşlar. Çok bu muhabbeti uzatmak istemiyorum. Sizi Dilek'le de tanıştıracağız.
Evet, evet.
Dilek şu an kaçıyor ama.
Evet. <laughs> Birazdan gösteririz.
Hadi ya.
Daha hazırlanmamış kız.
Hadi gel gel.
Şu an artık gecikiyoruz. Hayvanları tedavi ve muayene etmeye gideceğiz.
Gözüküyor. Yola çıkmamız lazım.
Aynen. Şimdi kapatabiliriz o zaman.
Hadi görüşürüz.
Hadi kapat bakalım.
In 10 years I'll be older.
Kayboldum.
Evet, kaybolduk ve Sinan'ın benzini bitmek üzere arkadaşlar.
Kübra valla
Sinan, teçhizatın hazır mı?
ateş var, su var, çadır var.
Vallahi çadır yanında mı?
Çadır var.
Oh, tamam, kaybolsak da sıkıntı yok.
Amca sıkı sıkı tutunuyor diyor. Bu deli diyor.
Amca bir şeyler diyor bence arkada bak.
Yavaş diyorsun.
Sinan yavaş diyor. Uçacak adam.
İnecek mi acaba?
Sinan uçacak. Sinan adam inecek de olabilir. Çok kötü bakıyor bir saniye.
Daha çok hayat içgüdüsü okuyor gibi duruyor.
Adamı da getirdik evine kadar, helal olsun valla.
Sor bakayım.
Bir de burada ev mi var Dilek?
Buraya tak koyun.
Sor bakayım doğru mu geldik yanlış mı geldik?
Doğru mu geldik diye soruyorum.
Amca tamam mı?
Amca iniyor.
Popcorn.
Ne demek, görüşürüz. Doğru getirdik değil mi seni? Kayboldum.
Kayboldum, kayboldum, kayboldum.
Asıl şarkı tam buralık bir şarkı.
Şarkı buralık aynen.
In 10 years I'll be older, maybe living somewhere colder, getting used to pavement under feet. And these will be our good old days, all the scenes that we'll replay before we scattered in the breeze.
Kedilerimizi almaya geldik şu anda. Yine Sinan'la bir önceki videomuzda yaptığımız gibi yakalayacağız. Kapanı kurduk, yemleri falan hazırladık. Kediler girecek. Kliniğe götürdüğümüzde muayenelerini yapacağız bu arada. Hasta falan değillerse kısırlaştırma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Şu anda geldik ama ortam çok güzel. Size ortamı da göstermek istiyorum biraz. Evet arkadaşlar, bugün pazar günü. Neresi burası tam olarak, konum olarak?
Assos'un Bademli köyünde, Hıyarlık mevki diye de geçiyor hatta.
Hıyarlık mevki. Bademli köyüne geldik arkadaşlar. Kedilerimiz var. Siz bakmıyorsunuz değil mi? Buralarda yaşıyorlar.
Dağ kedileri aslında buralarda yaşıyorlar.
Aha.
Bizim kendi kedimiz değil ama biz de elimizden geldiğince besliyoruz.
Evet, çok güzel ya. Yani dağ kedileri olduğu için biraz zor yakalanacak sanırım. O yüzden Sinan sistemi kurdu yine. Yakalayacağız ve genel muayenelerini yaptıktan sonra klinikte kısırlaştırmalarını yapacağız. Ya böyle aslında çok güzel biliyor musun? Sokak kedilerine sahip çıkmak. Çünkü buralarda hani normalde hayvan barınakları biliyorsunuzdur belki kısırlaştırmalarını falan yapıyorlar. Ama hani buralarda sonuçta kimsenin ulaşamadığı mevkiler. İnsanların yardım etmesi, beslemesi çok güzel yani.
Sizin de sayenizde siz gelip kurtarma çalışmasına katılmasanız hiç böyle bir imkan olmayacak.
Hı hı. Evet.
Tek yakalamamız bizim çok zor. Dağ kedileri olduğu için.
Hı hı. Hı hı. Bayağı hırçınlar değil mi?
Çok hırçınlar, eldivenle falan katılıyoruz.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim katılıp konuştuğun için.
Ne demek?
Bunu ben esmer şekerle yapıyorum. Çok daha güzel oluyor.
Diloş.
Fındık var.
Evet, fındıklı ve
Kübra'nın annesi çok iyi aşçı. Valla takip edin.
annem çok fazla mutfakta olmayı çok seviyor yani.
Ama mutfak hakikaten öyle yani.
If you see me sometime soon, looking
Kapana girecek muhtemelen. Sinan yakalarsak yemeği yap gitsin.
Ben kışın da mama bırakıyorum buraya.
Aa, giriyor valla.
Ben hep yanlış kediyi yakaladım.
Hemen koş.
Bir tane Etiler'de bunlardan var, verdi bir arkadaş.
Ay lütfen.
Ay vazgeçti.
Girmedi.
Sorun.
We decided to swim, but in the end we gave up.
Yeah. <laughs> But water is still cold.
<laughs> Yeah, I mean, in the sea it's not a problem, but after swimming it's gonna be a problem.
Yeah. Yeah, it will be.
Kurabiye çok güzel olmuş bu arada. Ellerine
Evet,
Gerçekten tarifini
sağlık.
elinize sağlık, çok güzel olmuş.
verebilir misin?
Olur vallahi ya.
Say that you were better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around. Never meant to let you down, let you down. You know I said I am better now, better now. I only say that 'cause you're not around, and I won't let you down, let you down. Oh, to get away.
İyi ki doğdun Kübra. Üflüyorum. 1, 2. Oo!